Arkadaşlar merhaba. Bu videoda anlattığım düşüncemize göre harita masası tam benim bulunduğum yerde olacak ve karşıda tam duvarda gösterdiğim sancak kış kamaranın perdesinde elektrik panosu ve kontrol ünitesi teknenin orada olacak. O tenekelerin olduğu yerde de e, koltuk olacak. Harita masasında oturmak için koltuk olacak. Böyle düşünmüştük. Bu doğrultuda harita masasını oraya yerleştirmek için çalışma yapıyoruz. Ama aslında hep aklımızda takılan, içimizi kemiren bir soru vardı. Çok geniş bir alan oluyor orası. Yani fuzuli bir alan boşa çıkartmış oluyoruz. Yani harita masası için devasa bir alan, gereksiz bir alan. Ama fuarlarda gördüğümüz teknelerde kabin girişine girdikten sonra o sağ tarafta harita masası vardı bazı teknelerde. O modeller hoşumuza gitmişti halbuki. E, tabii onların iç yapısıyla Korza'nın iç yapısı bir olmadığı için biz büyük bir alan öldürüyorduk. Şimdi de master kabinin girişine, yani o tuvalet için Arda'dan aldığım polyester plakanın olduğu yerde mutfağı hayal ediyoruz. Mutfağı oraya koymayı hayal ediyoruz. Ama nasıl bir mutfak yapacağımızı da bilmiyoruz. L bir mutfak olması gerekiyor. Çünkü perdelere gelen master kabin, tuvaletin perdelerine gelen kısımlarda mutfağı böyle kör öldürmek istemiyoruz. Biraz çelişkide ve çıkmazdayız. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Bizim Korza'nın boyu on altı altmış beş, genişliği dört metre. Fuarlarda gördüğümüz gezi teknelerinde on altı altmış beş ya da on altı metre olan teknelerin genişlikleri altı metre oluyor. Ya onlar altı metre genişlik, bizden iki metre daha geniş oluyorlar. iki metre genişlik demek teknede müthiş bir alan demek. Çok yani geniş bir alan, ferah bir alan oluyor ama o tekneler e, yarış teknesi olarak tasarlanmadığı için, gezi teknesi olarak tasarlandığı için geniş bir alana sahipler. Ama KORZA tamamen performans amaçlı tasarlandığı için böyle ok gibi ince uzun e, bir şekilde tasarlanmış. O yüzden bizim e, kabin işlerimiz ve e, kameralarımız, hatta ve hatta havuzluğumuz e, diğer gezi teknelerinden daha dar. Dar olmasının amacı Korza'nın sudaki sürtünmesini azaltmak.
Yeni dizayn edilen teknelerde ve günümüzde yeni yapılan teknelerde on metrelik bir teknede bile kıç havuzlukta iki tane dümen var. İskele ve sancaktan kumanda edilebilmesi için. E, bu da kıç havuzun geniş olmasına sebep oluyor. Zaten geniş olduğu için iki tane dümen koyuyorlar. Geniş yapmalarının sebebi de şu. Bunlar gezi teknesi olduğu için daha konforlu. Yani e, günün çoğunu havuzlukta geçirdiğiniz için size daha ferah bir alan sunmak için geniş yapıyorlar. Ama bu yelken anlamında olumsuz bir durum oluşturuyor. Şöyle ki, çünkü yelken tekneler yelken seyri yaparken e, rüzgarın yelkene uyguladığı kuvvetten dolayı e, belli bir derece, on derece, on iki derece iskeleye ya da sancağa yatarlar. Yani düz bir e, pozisyonda seyir yapmazlar. E, yatık bir pozisyonda seyir yaparlar. Ama bu seyir esnasında kıç geniş olduğu zaman teknenin kıçı suyu tutar. Çünkü konforlu bir seyir yapabilmek için hidrodinamik yasaya göre teknenin suyun üzerinde suyu tutmadan, suya direnç uygulamadan akması gerekiyor. Ama havuzluk geniş olduğu zaman tekne yan yattığı için havuzluk suyun akışına engel olur ve teknenin yatışına engel olur. Tekne havuzluk dolayısıyla doğru konumda yatamaz ve başı daha fazla yatmaya başlar. Bu da iyi bir dümen dinlemez ve konforlu bir yelken seyri yapmaz ve hızlı bir yelken seyri yapmaz. Yani bugünkü günümüzde üretilen gezi tekneleri e, yelken anlamında kıçı dar olan tekneler gibi seyir yapamazlar. Ama onların artıları yaşam alanları geniş olduğu için size daha e, ferah bir ortam sunarlar. Bu da güzel bir şeydir. Deniz araçları içerisinde bu tekne çok iyidir, bu tekne çok kötüdür, bu arma yani yelken donanımına sahip tekne harikadır ya da şu armadaki tekne kötüdür diye bir şey yok. Bu tamamen kullanıcının beklentisine ve ihtiyaçlarına göre seçilebilir. Mesela siz günübirlik sabah evden çıkayım, akşama kadar gezeyim, akşam bir daha limana geri geleyim diye bir hayaliniz varsa size KORZA gibi kıçı dar olan yarış teknesi formundaki bir tekne uygun olmayacaktır. Çünkü günün çoğu vaktini geçirdiğiniz havuzluk Korza'da dar. E, yelkenci bir tekne olduğu için, denizci bir tekne olduğu için daha çok yelken seyrine odaklı tasarlandığından dolayı konfor arka planda tutulmuş ya da ikinci planda tutulmuş. Dolayısıyla konfor bekledi-, beklentiniz Korza'da üst seviyede olmayacaktır.
Amacınız günübirlik turlarda ailenizle beraber vakit geçirip akşam limana geri dönmekse size kıç havuzluğu geniş, daha konforlu bir tekne gerekli. Ya da amacınız okyanus geçmek, deniz aşırı seyahatlerde bulunmaksa size daha hızlı giden, daha e, yelkenci bir tekne gerekli olacaktır. Bu sefer de kıç havuzluktan feragat etmeniz gerekecek. Yani bir e, artı elde etmek için diğerinden feragat etmeniz gerekiyor. Aslında şunu da söyle, şöyle söyleyeyim. Okyanus geçişlerinde e, orsa seyrinden çok pupa seyriyle yolculuk yapılıyor. Korza pupa seyrinde iyi bir tekne değil. Pupa seyrinde salması full salma olan tekneler e, çok daha stabil hareket ediyorlar. Ama gövdeden full salma olan teknelerin yapısı da orsaya iyi çıkamıyorlar. Onların da öyle bir dezavantajları var. Yani hangi tekneyi alırsanız alın muhakkak birinden artı elde etmişseniz diğer e, özelliklerden eksi elde etmiş, feragat etmiş oluyorsunuz. En başta dediğim gibi biz Korza'yı alırken böyle paramız cebimizde hazır, e, o tekneyi mi alalım, bu tekneyi mi alalım gibi bir seçeneklerimiz yoktu. Çünkü bizim paramız yoktu. Bizim amacımız Korza'yı bir kumbara gibi değerlendirip elimize geçen parayla ona malzemeler alıp onu hayata döndürmekti. Bu hem bizi yormayacak, hem tekneyi tanıyacağız, tekneyi kendimiz üreteceğiz ve tekneyi bütün donanımlarına hakim olacaktık. Durumumuzun el verdiği ölçüde sahip olabilecek olduğumuz en mükemmel tekne Korza'ydı. Çok şükür biz de ona sahip olduk. Pişman mısın? Değilim. Yorgun musun? Evet ama mutluyum. Çünkü Korza'nın sahibiyim. Ve her yerine hakim olduğum, her yerini ilmek ilmek bildiğim bir teknem var. Bu benim için müthiş bir avantaj. Çünkü ben teknemi tanıyorum. Yabancı değilim. Oturma grubumuz şekillendi. Artık teknenin içerisinde de oturmaya güzel bir alanımız oldu. Allah'a şükür. Ee, orada gösterdiğim yer televizyon ünitesi. Televizyon o dolabın içerisinden çıkacak. Öyle amaçladım. Hala o düşüncedeyim. Ama o mekanizmayı yapamadım. Asansörlü bir televizyon sistemi yapamadım ama şimdi buraya teknenin şu anki halinden bir görüntü koydum. Televizyonu e, televizyon ünitesinin üzerine koyduğumda gayet güzel gözüküyordu. Sizce de öyle değil mi?
Burada parmağımla gösterdiğim alanı ikiye bölüp önüne kapak yapmayı düşünüyordum. Sonra kapaktan vazgeçtim. Raf olarak kalsın dedim. Çünkü harita masasının yanında bana e, takımlarımı, aletlerimi, kalemimi, silgimi koyacak olduğum rafa ihtiyaç vardı. Ama raf olarak kaldı. Harita masası iptal olunca mutfakta kullanılmaya başladı. Burada gösterdiğim alan teknenin elektrik tesisatının, e, ana tesisatların toplandığı alan olacak. Ve harita masasının ilk yan perdesini dikmişim. Onu görüyorsunuz. Harita masasının yan perdesini de yapıştırmışım. Artık üzerine çalışmaya başlıyorum yavaş yavaş. Arkadaşlar, ben tekneyi aldığım günden itibaren internetteki işte e, satış sitelerinde e, sürekli yelkenli tekne ya da deniz araçlarının ikinci el ekipmanları gibi ilanları takip ediyordum. O ilanlardan e, işime yarayacak olan ama ileride işime yarayacak olan ürünleri, ekipmanları satın aldım. Satın aldığım ekipmanları evde biriktirmeye başladım. Ama çok farklı, çok güzel ürünler vardı bunların içerisinde. Bir başkasının çöpü bir başkasına malzeme olabiliyor. Çöp değildi aldıklarım, yani çöp olarak söyledim, çöp değil. Çoğu kullanılmamış, sıfır, adamın işine yaramıyor. Adam evinde deposunda tutacağına internete koymuş, satıyor. Onun piyasadaki fiyatını bakıp karşılaştırıp uygun fiyata onları toplamaya başlamıştım. Önceki videolarda bahsettiğim Karasu'daki Önder Gezgin arkadaşım, o tekne imalatçısı. O beni Tuzla bölgesinde e, Muzaffer abiyle tanıştırdı. Muzaffer abi yelken yatçılığın sahibi. E, yelken yatçılık e, deniz araçları malzemesini satıyor. E, ama sıfır ve ikinci el ürünler var onda. E, yani oraya girdiğiniz zaman çıkmak istemiyorsunuz. Çok vakit geçirecek olduğunuz bir yer. Çünkü her yer tekne aksesuarları malzemesiyle dolu. Muzaffer abiden çok malzeme temin ettim. Hatta o sıfır gümrükten aldığı, ihaleyle aldığı malzemelerden bile ambalajında sıfır hiç kullanmamış malzemeler satın aldım. Bu malzemeler bana o günkü teknenin bu aşamasına lazım değildi. Tekne denize girdiği zaman lazımdı. Ama ne olursa olsun ben bulduğum malzemeleri, işime yarayacak olan malzemeleri satın aldım.
Böylelikle zaman içerisinde elimde çok geniş ve zengin bir malzeme biriktirdim. Hatta Muzaffer abi yeni malzeme geldiği zaman ona bana telefon açıyordu. Serdar şöyle şöyle malzemeler geldi. Bakmak istersen sana ayırayım mı diyordu. Sağ olsun ayırıyordu. Ben de gidip işime yarayanları ondan satın alıyordum. Lewmar'ın, Harken'in makaraları, yelken makaraları ama hiç kullanılmamış ambalajında sıfır ürün olarak ondan satın aldım. Ve sayısı çok fazla, belki elli çeşit makara satın aldım. Andersen marka, Andersen markayı bilen bilir. Krom, tamamen krom yelken vinçleri elli ikilik. Lewmar ya da Harkenler plastik yapılı oluyor ama Andersen e, tamamen krom oluyor. Andersen marka yelken vinçleri aldım. dört tane. Sıfırdı onlarda. Vida izi yoktu. Ambalajında, kolisinde, kutusunda jelatinleri açılmamış, bantı yırtılmamış sıfır Selden'in elektrikli furlingini satın aldım. Elektrik malzemelerinden su tesisatına kadar aklınıza gelecek olan her şeyi bulabildiğiniz bir yer. Oradan onları temin ettim ve evde onları biriktirmeye başladım. Salonun bir tarafı tamamen yelken malzemeleriyle, tekne ekipmanlarıyla dolmuştu. Muzaffer abi sağ olsun bana kredi de sundu. Şöyle yaptı. Ben olsam da olmasam da dükkandan ne istiyorsan istediğini alabilirsin, parasını istediğin zaman getirebilirsin dedi. Adam benim soy ismimi dahi bilmiyordu ama Allah razı olsun bana itimat etti, güvendi. Hani adresimi bilmiyor, sadece telefon numaramı biliyordu. Ee, ondan güzel bir alışverişim oldu ve onu da hiç üzmedim. Şu an ona borcum yok. Gene bir arkadaş vasıtasıyla tanıştığım E C K Marin, Cem Paşaoğlu, Allah ondan razı olsun. E C K Marine'de çıkma ikinci el malzeme bulamıyorsun. Orası tamamen sıfır ürün satıyor ama her şeyi satıyor. Cem abiyle de o da aynı Muzaffer abi gibi bana kredi sundu. O da benim adresimi bilmiyor. Belki soy ismimi bile bilmiyor. Ama o dükkanda gittiğim zaman ne istersem alabiliyorum. Dingiyi, dingi motorunu, her şeyi ondan aldım. Bunlardan yüksek miktarlı alışverişler yaptım. Belki onlara göre yüksek değildir ama benim bütçeme göre çok yüksek. Burada yelken yatçılıktan aldığım masa ayağını görüyorsunuz. Masa ayağı üzerine harita masasının e, sırt yaslanma kısmını masa tablosu olarak monte etmişim. Ve o gün çok mutlu olmuştuk çünkü teknede yemek yiyeceğimiz bir masamız vardı. Harita masasını ilk planladığımız doğrultuda ürettim. Bu şekilde yerine yapıştırdık. Burada eğimli bir yüzey var. O yüzey üzerinde saatleri istiyorum. Teknenin kontrol göstergeleri burada olsun. Depo göstergeleri vesaire.
Şimdi de göstergelerin geldiği yerleri gösteriyorum. Belki de dünyanın en zor işi senin hayalindekini ne olduğunu, e, hayalini bilmeyen insanlara anlatmak. E, onu izah etmek çok zordu, çok güçtü. Şimdi size burada masa olacak, altında dolabı olacak, önünde göstergeleri olacak, şurasında bu olacak diye bunları tarif ediyorum. Ama ben bunu zaten tekneye ilk başladığımız zamanda da hayal etmiştim. Teknenin içine ilk girdiğimde bunları görebiliyordum. Hep sıkıntımız şuydu. Bu harita masasında çok fazla atıl, boş alan kalıyor. Acaba biz bundan muzdarip olur muyuz diye endişe ediyordum. Bir tek sıkıntımız oydu ve sonunda o sıkıntıyı giderdik. Harita masasını ürettikten sonra yerinden kaldırmaya karar verdik. Korza'nın bu aşamasına kadar Fatih Kartal'la birlikte çalışmaya devam etmiştik. Her aşamasını birlikte tamamladık. Fakat şöyle bir durum gelişti. Haldun Güleryüz bir gün bize bir arkadaş getirdi. Serdar, bu arkadaş size yarenlik yapsın, yoldaş olsun, candaş olsun, beraber devam edin demişti. Ve Hakan Aslıhan'ı getirmişti. Hakan Korza'ya bu aşamada dahil oldu. Hakan'la tanıştıktan kısa süre sonra Hakan bizden bir parça olmuştu. O da Korza'yı en az benim kadar benimsedi, Fatih kadar benimsedi ve güzel bir ekip oluşturmuştuk. Üç kişi olduk artık. Bundan sonraki bütün serüvenimiz, maceramız Hakan, ben, Fatih olarak devam edecek. Ee, İskele kıç kamara Fatih'indi. Hakan'a da kamara gerekiyordu. Doğal olarak sancak kıç kamara da Hakan'ın oldu. Burada elimde tuttuğum perde planladığım ilk planıma göre ki teknenin elektrik panosunun gelecek olduğu yer. Harita masasına oturduğum zaman arkamda kalıyor ve harita masasına oturunca önümde oturma grubu oluyor. Bu aşamaya kadar teknenin akülerini istifleyecek olduğumuz alanı oturma grubun altındaki bölmelere diye düşünüyorduk. Oraya akülerimiz sığar, yeterli alan oluşturur diye düşünüyorduk. Oturma grubun altından elektrik panosu olarak belirlediğimiz alana kablo tesisatını oluşturmak için geniş bir alan bırakmıştık. Şu ana kadar her şey planladığımız doğrultuda devam ediyor. Ve harita masası ile kontrol ünitesini sancak tarafa koymuşuz. Fatih yine her zamanki gibi kendi kamerasında. Teknenin mobilyasını dekore ederken amacım şu şekildeydi. Karışıklığa sebep vermemek için, bir orada bir burada çalışmayı engellemek için önce master kabinden başlayacağım ve teknenin kıçına doğru adım adım ilerleye ilerleye devam edeceğim. Böylelikle mobilyanın kaba inşaatını tamamlayacaktım.
Tüm teknenin kaba mobilyası bittikten sonra, bütün her yerin sınırları belirlendikten sonra papel kaplı kaplamaları, yani görselde gözükecek olan mobilya yüzlerini kaba mobilyanın üzerine döşeye döşeye tekrardan master kabinden başlayıp kıça kadar gelecektim. Teknede çalışma zamanını şöyle elde ediyoruz. Hakan ve ben çalıştığım için akşamları iş çıkışında teknede buluşup e, belli bir saat çalışıyoruz. Akşam saat ona kadar. Ondan sonra dağılıp eve gidiyoruz. Hafta sonları teknede çalışıyoruz. Ancak bu şekilde ilerleyebiliyorduk. Burada ilk planlandığımız doğrultuda oturma grubunun altındaki akülerden elektrik panosuna gelecek olan kablo tesisat yollarını döşemişim. Onları gösteriyorum. Hakan'ın ekibe dahil olmasıyla işler hızlandı. Tekneye geldiğimizde önce bir kahve içip sohbet ediyorduk. Kısa bir sohbet. Daha sonra iş programı yapıyorduk. Hakan kendi yapacak işleri anlatıyordu. Ben ne yapacağımı anlatıyordum. Beraber bir fikir birliğine varıp planlarımızı konuşup ondan sonra işe başlıyorduk. Ve herkes kendi yapacağı işi bildiği için hızlıca işler ilerliyordu. Fatih, Hakan ve bana yardımcı eleman olarak çalışmaya devam ediyordu. Burada harita masasıyla elektrik panosu arasında bir dolap oluşturmak ve geçen kablo tesisatını gizlemek için bir alan elde ettim. Onun için önce malzemelerini kestim. Hep olduğu gibi önce malzemeleri kesip yerine alıştırıp daha sonra epoksi ile gövdeye yapıştırıyorduk. Burada kesmiş olduğum malzemelerden onun nasıl bir dolap olacağını anlatıyorum. Planlarımız değişmedi. Hala aynı fikirdeyiz. Kabine girişte sağ tarafta harita masası ve kontrol ünitesi olacak. Bunun için malzeme kesmeye devam ediyoruz. Bu uzun soluklu bir çalışma oldu. Bizi bayağı oyaladı. Daha sonra bunları yıktık. Üzüldük ama ne yapalım. Ben hep teknede şey hayal etmiştim. E, harita masasının önünde döner bir koltuk hayal etmiştim. Rahat oturabilmek için. E, burada tam bulunduğum yerde döner koltuğu düşünüyordum ama dediğim gibi döner koltukla e, elektrik panosu arasında epeyce bir boşluk vardı ve aslında o hiç hoş bir boşluk değildi. Teknelerin kabin içerisinde sivri köşeli mobilya istenmiyor. Çünkü tekne sürekli sallantı halinde olduğu için yaralanmalara sebep verdiğinden dolayı. Biz de mobilyaların kenarlarını radyüs oluşturabilmek için nasıl bir yol izleyebiliriz, nasıl radyüs elde edebiliriz diye çok düşündük. Hem mobilyayı yapıyoruz hem bunu tartışıyoruz kendi içimizde. Çünkü teknede oval bir mobilya istiyoruz. Keskin köşeli mobilya istemiyoruz.
Mobilyaların kaba halleri şekillendikçe konumuz genelde mobilyaların kenarlarının radüslendirilmesi oluyordu. Kataloglarda gördüğümüz tekne görsellerinde ve fuarda ziyaret ettiğimiz teknelerdeki mobilyalar hepsi radüslüydü. Keskin köşeli bir mobilya yoktu. Ama biz bunu nasıl elde edebileceğimizi sürekli kendi içimizde tartışıyoruz. E, kontraplakları eğebilir miyiz? Arkasını e, daireyle kesip yaralasak onları bükebilir miyiz? Islatıp da buharla bükmeyi deneyelim. Preste, pres altında, baskı altında bükmeyi deneyelim gibi değişik yöntemler düşünüyoruz. O olur, bu olmaz, şu olur, bu olmaz gibi sürekli kendi içimizde mücadele veriyoruz. Ve aynı zamanda kaba mobilyaya devam ediyoruz. Çünkü en baştan söylediğim gibi insan bilmediği şeyden korkuyor. Ben de bilmediğim işlerden korkuyordum. Mesela mobilyadan korkuyordum ama mobilyaya başlayınca yapabildiğimi görünce devam ettim. E, yaptığıma inandım ve sağlam, en sağlam şekliyle beraber yaptım. Ama radyüslü bir alanı nasıl elde edileceği hakkında hiçbir fikrimiz olmadığı için biz bundan çok korkuyorduk. Güzel bir söz biliyorum. Bir işi yapmayı bilmiyorsan yapanın nasıl yaptığını izle diye. Ben de bu doğrultuda gittim. Mobilyacıları ziyaret ettim. Onlara sordum nasıl radyüslü bir alan elde edebilirim diye. O mobilyacıların çalıştığı genelde on sekiz milim sunta M D F oluyordu. O ev tipi mobilya yapıyor o adamlar ve mobilyanın arkasını çizgi şeklinde yaralaya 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 sonra onu katlayıp radyüslü alan elde ediyorlardı. Bizim kontraplaklarımız inceydi. Yani dört milim kontraplağın üzerine kon-, e, papel kaplanmıştı. O dört milimi yaralaya yaralaya yaralaya, e, kıvırdığımız zaman kırılıyordu. Onu şekillendiremiyorduk. Radyüslü bir alan elde edemiyorduk ve en büyük sıkıntımız bu aşamalarda buydu. Ama şunu biliyorduk. Önce kaba mobilyayı yapmamız gerekiyor. Kaba mobilya bittikten sonra bir sonraki problemi düşüneceğiz. O yüzden hem düşünüp hem kaba mobilyayı yapmaya devam ettik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.